Ekranda bir tane kalem görüyorsunuz. Bir tane olduğu için bu bir birliktir. Şimdi ekranda kaç kalem var sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 kalem var. Yani 10 birlik. 10 tane birlik bir araya gelirse bir tane onluk eder. Elmaları onluk ve birliklerine ayıralım. Elmaları saymaya başlayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 tane birlik, bir onluk eder. Geriye kaç elma kaldı sayalım. 1, 2, 3. 3 elma bir onluk etmiyor. Bu 3 elma birlik olarak kalacak. Tablomuzu dolduralım. Bir onluğumuz var. 3 birliğimiz var. Sayımız 13 oldu. Çilekleri onluk ve birliklerine ayıralım. Çilekleri saymaya başlayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 tane birlik bir onluk eder. Saymaya devam edelim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Burada da bir onluk oluştu. Geriye kalanları sayalım. 1, 2, 3, 4, 5. Geriye kalanlar bir onluk oluşturmadı. 5 çilek bir onluk etmiyor. Bu 5 çilek birlik olarak kalacak. Tablomuzu dolduralım. 2 onluğumuz var. 5 birliğimiz var. Sayımız 25 oldu.
Ekranda onluk ve birlik blokları görüyorsunuz. Onluk bloklar 10 tane birlikten oluşur. Sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Bu blok bir onluktur. Yanındaki blok da aynı şekilde bir onluktur. Şimdi birlikleri sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 birlik. Tablomuzu dolduralım. 2 onluğumuz var. 6 birliğimiz var. Oluşan sayımız 26. Bu örnekte kaç onluk blok var sayalım. 1 onluk, 2 onluk, 3 onluk. 3 onluk blok var. Şimdi birlik blokları sayalım. 1, 2, 3, 4. 4 birlik blok var. 3 onluğumuz ve 4 birliğimiz var. Oluşan sayımız 34. Bu örneğimizde bir abaküs görüyorsunuz. Modellenen sayının kaç onluk ve kaç birlikten oluştuğunu bulalım. Onluk kısmında kaç boncuk var sayalım. 1, 2, 3, 4. 4 tane onluğumuz var. Birlik kısmında kaç boncuk var? 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 tane birliğimiz var. Oluşan sayımız 46. Modellenen sayının kaç onluk ve kaç birlikten oluştuğunu bulalım. Onluk kısmında boncukları sayalım. 1, 2. 2 onluğumuz var. Birlik kısmında kaç boncuk var? 1, 2, 3, 4. 4 birliğimiz var. Oluşan sayımız 24. Verilen sayıyı abaküs üzerinde boyayarak gösterelim. Kaç onluğumuz var? 3 onluğumuz var. Onluk kısmında 3 boncuk boyuyoruz. Kaç birliğimiz var? 6 birliğimiz var. Birlik kısmında 6 boncuk boyuyoruz.
Sayımız 36. Verilen sayıyı abaküs üzerinde boyayarak gösterelim. Bu örneğimizde 2 onluğumuz var. Onluk kısmında 2 boncuk boyayalım. 3 birliğimiz olduğu için birlik kısmında 3 boncuk boyayalım. Sayımız 23. Verilen sayıları onluk ve birliklerine ayıralım. Sayımız 38. Önce onluk kısmını, sonra ise birlik kısmını dolduralım. Sayımızda 3 onluk var. 8 birlik var. Sayımız 59. Sayımızda 5 onluk ve 9 birlik var. Sayımız 19. Sayımızda 1 onluk ve 9 birlik var. Bu etkinliğimizde onluk ve birliklerine ayrılmış sayıları bulalım. 5 onluk ve 2 birlikten oluşan sayıyı bulalım. Önce onluk kısmını yazıyorum. 5. Şimdi birlik kısmı yazalım. 2. Sayımız 52. 4 onluk ve 5 birlikten oluşan sayıyı bulalım. Önce onluk kısmı yazalım. 4. Şimdi birlik kısmı yazalım. 5. Sayımız 45. 2 onluk ve 8 birlikten oluşan sayıyı bulalım. 2 onluğumuz var. 8 birliğimiz var. Sayımız 28. Şimdi sıra sizde. Ekrandaki kalpler kaç onluk ve birlikten oluşur bulalım. Cevapları yorumlara yazalım. Abone olmayı lütfen unutmayalım. İyi dersler.